Şekilde verilenlere göre AB uzunluğu eşittir AD uzunluğu, bu da eşittir CD uzunluğu. BAD açısı 20 derece, ADC açısı 140 derece ise BCD açısı X diyelim buraya, kaç derecedir? Şimdi bu soruyu çözmek için öncelikle şu şekilde bir yol izleyelim. A, D, C. A, D, C açısını şu şekilde çevirelim. Şu şekilde çevirdiğim zaman şurası D üssü oldu. Bunlar eşit oldu. Peki şurası açı kaç derecedir? 140 derecedir. Burada A, D, C, D üssü dörtgeni bir eşkenar dörtgendir. 360'ta iç açılar toplamı 360 derecedir. 360'ta 140, 140 çıkarttığım zaman, yani 280 çıkarttığım zaman 80 kalır. 80'in yarısı ne yapar? 40 yapar. Şimdi şurası da 40 olmak zorunda. Eşkenar dörtgenin özelliğinde. Şimdi burada dikkat ederseniz iki uzunluk eşittir burada. Hangi uzunluklar bunlar? A, B uzunluğu eşittir A, D üssü uzunluğuna. O zaman D üssü ile B'yi birleştirirsem, D üssü ile B'yi birleştirirsem, şu D üssü ile B'yi birleştirelim. Ne oldu buradan? Şunlar eşit oldu. Yani bir ikizkenar üçgende bir iç açı 60 ise bu ikizkenar değil eşkenar üçgendir. Şimdi ne oldu o zaman? A, B, D üssü üçgeni eşkenar oldu. Eşkenar oldu. Bunun sonucunda ne oldu? D üssü B uzunluğu da eşittir D üssü C uzunluğu oldu. A, B, D üssü eşkenar olduğuna göre şurası 60 derece. O zaman şu açı da 60 derece olur. Şu açı da 60 derece olur. Bütün değerleri yerine yazmaya çalışalım.
140'tan 60 çıktı, 80 kaldı. D üssü B eşittir D üssü C olduğu için 180'den 80 çıktı, 100 kaldı. Yarısı ne yaptı? 50 oldu. 50 derece. Şurası da 50 derece oldu. İkizkenar üçgen ya, ondan dolayı. O zaman ne oldu şimdi? X artı 40 derece eşittir 50 derece oldu. Burada x'i çekersek x eşittir ne oldu? 50'den 40 çıktı, 10 derece olur. Doğru cevabımız nedir? Bolu olur.